Hepinize merhabalar. GevezeXD kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün ARCADE sezonunu inceliyoruz. Yanlış söylemiş olabilirim. Söyleyemiyorum, sorry. <laughs> Şimdi böyle etrafta gökkuşakları var. Minecraft gibi gözüküyor. Orada bir tane Minecraft zombisi var. <laughs> Sonra böyle aa, bak oradaki şey ge- geri gelmiş. Bence geçen kahvaltı sezonunda yoktu. Sonra burası değişik bir yer, böyle yosunlu yosunlu, hoşuma gitti. Game Over diye bir Luna Park falan var. Burada bir içecek makinesi var. İçelim. Yeni mobilyalarımız var. Bir tavşik var onun üzerinde, yerim. Ee, sonra böyle oyuncaklar falan var. Okul burada. Burası bu kadar. Sonra yeni gelen kıyafetler. Aa, bu çok güzel, çok güzel. Aşık oldum. Hemen kiralıyoruz. İşte böyle. Benim saçım boyalı olduğu için kahverengi gözüküyor. Boyalı olmasaydı orijinal renginde gözükecekti. Böyle. Patenleri var. Çok tatlı. Ben bunu çok beğendim. Ee, bu arada videonun başında gördünüz yeni kombinimi. Kombinimi puanlayın lütfen. Ee, diğerini de deneyelim ama olmuyormuş. Şu, bu şu an üstümüzde ya. Burada yeni petler var. Şimdi mağazayı gezelim. Şöyle. Ha, neler yeniyi gezecektim. Şu, burada ARCADE sezonu gelmiş. Ödül makinesi mi? Mini oyunlar oynayarak bilet kazan ve bu yeni makinede harika ödül, ödüllerle takas et. Üstelik makine dev robotun içinde diyor. Gamer evi gelmiş. Arkada dost yuvası gelmiş. Ve ufak geliştirmeler gelmiş. Evet. Şimdi ev, yeni eve bakalım. Aa, orada o makine mi var, bana mı öyle geldi? İlk önce şu soru işaretine basalım. Ödül makinesi. Mini oyunlar oynayarak bilet kazan ve kazandığın biletleri özel ödüllerle takas et diyor. Bakalım. Aa, benim bir sürü biletim varmış. Hemen başlayalım. Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey. <gasps> Hadi hadi. Oha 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 oha, paten çıktı. O kızın pateni, üzerimdeki olanın pateni. Oha, ben şok, ben şok, ben geberecek. Ben çekmiyor, ben, ben kaçar. Video bitti, bay bay. Oha oha oha. Aa! Bugün çok şanslıyım. Çok güzel değil mi?
Hadi bir daha oynayalım. Hadi inşallah yine kıyafet. Kıyafet, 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 kıyafet. Oha, oha. Oha, bu da kıyafet. Buna bakalım, buna bakalım. Bundan ne çıkacak? Günlük beş tane açabiliyormuşuz. O altın. Beğenmedim. <laughs> Altını kim beğenir? Bakalım. Bundan ne çıkacak? Açıyoruz, açıyoruz. Açtım. on bin altın, güzel, güzel para. <laughs> Bakalım. Sıradaki neymiş? Açıl susam açıl. <gasps> Köpek B L sıfır sıfır. Ben de bundan bir tane vardı. Takas yaparak almıştım. Aa, bitti. Hamlelerimiz bitti. Günlük beş tane hamle yapabiliyorsunuz. <gasps> sıfır virgül beş şansla çıkarmışım. yüzde iki şansla çıkardığım var. yüzde üç şansla var. Bir tane daha yüzde üç var. Aa, çok güzel. <laughs> Evet. Yani na- nasıl çıkardığımı düşünüyorum şu an. Neyse. Ama yapmak istiyorum ben ya. Neyse. Şimdi durun durun, kombinimi değiştiriyorum. Bu kombin bu kombin değil. Hayır. Değiştiriyorum kombini. O patenler. Wow wow wow. Çok güzel. Hemen kombinimizi değiştirelim. Evet, yer değiştirdik. Ve yeni arkadaş sezonun kombinim bu. Artık bu sezon boyunca bunu giyeceğim. Yani bu ana kombinim oldu. Evet, çok güzel. Gerçekten çok sevdim. Arkasından yıldızlar çıkıyor. Wow. Wow. Wow yani. Bu arada evcil hayvan sezonu kalmış şu kenarda, görüyor musunuz? Aa. Şimdi evet, biz evi gezecektik. Böyle bir yer. <laughs> Bu topu gezdirebiliyorsunuz. Hop. Çok eğlenceli gözüküyor. Bu arada maalesef bu ev parayla gelmiş. Gerçek parayla. Yani bunu oyun parasıyla alamazsınız. Evet, böyle birkaç odası var. Patenle yürümek biraz zor oluyor. Böyle işte. Burayı göstermiş miydim hatırlamıyorum. Biraz kafamı karıştırdı şu duvarlar. Evet. Çıkalım evimizden. Şimdi şu burası pek değişmemiş gibi gözüküyor. Burada <laughs> değişik bir makine gibi bir şey var. Hmm.
Şimdi robotun içine girelim. Robotta bakalım neler var. Burada Ma- Maxine mi ne? <laughs> Ya bilmiyorum. Ben bunların ismini okuyamıyorum. Evet, yine e, biletlerle biletler hakkında şeyler söylüyor. Şimdi robota girelim. Evet. İçeride Fashion Star'ı kaldırıp X D Race'i koymuşlar. Ve Crazy Run da ortada. Bakın o yeni gelen bilet makinemiz de burada. Ee, tuşu kayboldu. Kayboldu. Neyse. Evet. Şimdi şuraya bakalım. Aa, şurada bir şey var. Bir şey var. Ona bakalım. Aa, evet. Ee, nerede? Bin kere basıyor. Ödeme işlemi yapılırken bir hata oluştu. Ya gerçek parayla mı alıyorum? Bazen oluyor bu, çok gıcık oluyorum ya. Şimdi ben onu almak istiyorum. Üzüldüm ama ya. <laughs> Neyse. Aa, bak bu çalışıyor, buna bakalım. Belki bug olur da <laughs> beş tane daha oynayabilirim diyecekken olmuyormuş. Yine şans bilgisine bakıyorum. Biraz yine şok oluyorum. Yine <laughs> kendimle gurur duyma, duy, duy, duymaya başlıyorum. Ee, işte böyle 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 işte bir şeyler var. Oha, bin bilet falan bilet de veriyormuş bu kutu. Aa, ben sıfır virgül beş şansla bunu nasıl çıkardım? Ya şans yani. Şans. Çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Çok. Evet. Şimdi köpek B L sıfır sıfırımıza bakalım. Burada. Hmm, küçük olanı seçelim. Küçük olanı. Hangisi daha küçük olanı seçeceğim. <laughs> Kenarda bloblar da gözüküyor. B L ile başladığı için. Ah, seçemedim. Seçmeyi unuttum. Yine arayalım. B L. Evet. Bunun yok, küçük olanı seçtim bu sefer. Evet. Bu ana kıyafetim ve ana petim. Arkadaş sezonuna bu petle ve kıyafetle devam edeceğiz. Aslında e, şey yeni gelen petleri petlere bakacağız birazdan mağazaya.
Ee, orada yeni gelen petlerden belki şey ana ana şey yapabilirim. Ana pet. Evet. Şimdi bak burada Sky'ın kıyafeti var. Bakalım Sky nerede? Admin nerede? Nimda nerede? Neredeler bunlar? Pet sezonunda olduğu gibi yok mular yine? Burada Pizza Guy var. Ee, yok mu? Ee, nerede? Belki sahilin oradadır, buralardadır. Bakalım. Yine yoklar ya. Bu ne? Hmm, üzüldüm. Monster Lab gelmiş. Ee, evet. E, gezmemiz bu kadardı şimdilik. Aslında <laughs> bu kadar demişim de başka şeyleri gördükçe çektim. Çektiklerimi de göstereceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın yine de. Evet, bir de mağazayı gezecektik. Şimdi mağazadan şeyimizi alalım, sürpriz kutumuzu. İçinden bunlar çıkıyormuş ama bana çıkan paten hala duruyor orada. Neden? Aa, otuz bin altın güzel para. <laughs> Bir de çarkımızı da çevirelim. Çark değişmemiş. Bu ne ya? Bundan bende altı yedi tane var. Hiç beğenmedim. Bir tane daha çevirelim. Çevir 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 çevir. Ne çıkacak ne çıkacak? Vaa, benim para bugün birikti ha. Param bitmişti. İyi oldu. Çok iyi oldu hem de. Evet. Şimdi biz mağazaya bakacaktık. Bir de çıkartmalarımıza da bakalım. Bin bilet harcamışım. Bir şey daha var. Şimdi onu arıyorum. Bakalım bakalım nerede o? İşte burada. sekiz bit. iki bin yirmi beş arcade sezonuna, sezon etkinliğine bir gün boyunca katıldın. Yeni çıkartmalarımız gelmiş. Hepsi giz, giz, gizli çıkartma. Bilmem kaç gün gün katıldığın şeyleri var. Ee, evet. Bakın be, benim tüm etiketlerim var. Böyle adminin yardımcısı, uzay kampı mı? Farklılıklarla yaşamak, dolapta canavar yok diye bir şey çıkartma. Parçaları bir araya getirmek.
Ee, sonra Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin maceraları. Başımı döndürdüğü var. En iyi, en iyisi baştan aşağı, sorun varsa en şanslısı. Bu aşkın gücü hep kuvvetli. Baktı bana, ben uzağa diye bir şey var. iki bin yirmi üç doğ-, doğum günü etkinliğine katıldı. Çıkartması var. Kafana dikkat et. Ürkünç. Ee, Uğur Böceği Yılbaşı iki bin yirmi üç. Kavalyeyim ben. Minotor'un önünde dans ettim. Bu tacı çok sevdim bu arada. Stajyer. Patron. Zafer yolunda gölgelik ve tatlısı falan falan bir sürü bir şey var. Evet. Şimdi şu dost yuvasına bakalım. Evet a- ama şu voxel zombi sa- sanki mağazada um, seksen elmasa satılıyordu. Neden böyle olmuş bilmiyorum. Belki kaldır kaldıracaklardır. Ama sadece bir günlüğüne koymuş olabilirler. Evet. Şimdi buna bakalım. Evet, bakın böyle bir şey gelmiş. Böyle bu küçük slime'sı şeyleri yok ediyoruz. Aslında bu şeyde vardı. Ee, neydi? Bir, bir etki, etkinlikte. Hatırlıyor musunuz şeyi? Aa, bir tane adaya gidiyorduk, kocamandı. Ee, orada bir sürü çiçek, e, şato falan vardı. İşte o. O güncellemenin adını hatırlamıyorum. Ama onda da bu küçük slime'ımsı şeyler vardı. Evet. Şunun içine bakalım. Bunun içine ne varmış? Bu arada bu patenle gitmek çok zor. <laughs> Aa, bakın çarpıyoruz. Aa, kırmızı bir kılıç var. Biraz da bununla vuralım. Hop. Kapıya çarpmayı sevmiyorum. Yanlışlıkla bastım. Evet. Burada e, bu, bu küçük şeyleri öldürmek eğlenceli. <laughs> Hoşuma gitti. Bir de şu karşı tarafa bakalım. Oradaki e, sıfır yer çekimi şeysi. Hop. Woo! Güzelmiş. Ama çok da böyle fa pat diye havaya uçurucu değildi. Evet, şimdi evimi gezelim. Evet, böyle bir ev yaptım. Arkadaş sezonuna özel. O konteyner evimi boşaltıp yeni bir şeyler koymak istemedim. Çünkü ben o evi güzel düzenlemiştim. Onu değiştirmek istemedim. Böyle sadık dost odamız falan var. Benim odam. Ee, Uğur böceğinden kalma yatak. Burası böyle e, bir sürü şey var. Disko topu falan var. Bakın mutfaktaki o şeye böyle bakmasanız iyi olur. Sonra böyle mutfağımız falan var işte.